Ben Doktor Nevin Aykol, Bayındır Kavaklıdere Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları uzmanıyım. Bugün size pandemiye bağlı olarak okulların kapalı kalması ve eğitimin uzaktan verilmesinin çocuk ve ergenler üzerindeki etkilerini kısaca anlatmaya çalışacağım. Çocuklar üzerindeki etkilerden birincisi çocukların bedensel ve ruhsal gelişimlerine olmuştur. Her yaştaki çocuk ve ergenin bilişsel, sosyal, ruhsal, fiziksel gelişimi için ev dışı ikili ve veya grup ilişkilerine ihtiyacı vardır. Bilişsel gelişimi defter, kitap, öğretmen yoluyla anlatımın dışında çocuğun etrafından aldığı uyarılarla gördüklerini, dokunduklarını deneyimledikleriyle de oluşur. Örneğin doğadaki bir hayvana, bitkiye dokunarak, onunla ilgili sorular sorarak, sıcağı, yağmuru, karı buzu görüp dokunarak deneyimler ve onlar hakkında sorular sorarak bilgilenir. Pandemide bir buçuk seneye yakın bir dönem evde kalan on sekiz yaş altı çocuk ve ergenler bunlardan mahrum kaldılar. Fiziksel olarak beslenmesi, fiziksel olarak çocuğun büyük gelişmesi sadece beslenmesiyle ilgili değildir. Aynı zamanda çocuğun aktivasyonlarıyla da ilgilidir. Koşup zıplamasına, ağaca tırmanmasına, yüksekten atlamasına da bağlıdır. Çocuklar aylarca evde kalarak, hatta ekran karşısında oturarak sağlıklı gelişmesinin aksaması dışında hareketsizlik nedeniyle ve evde uzun süre kalmanın verdiği düzensiz beslenme saatleri etkisiyle kilo alma sorunuyla da karşılaştılar ve poliklinikte gördüğümüz obezite oranında bir artışla karşımıza çıktı. Ruhsal ve sosyal gelişimi ise en çok etkilenen alan oldu. Çocuklar küçük yaşlarda önce evde anne babaların aracılığıyla, daha sonra yaşıtları ve diğer çocuklarla kazandığı ilişkiler aracılığıyla hayatı öğrenir. İkili ve grup etkinlikleri, oyunları ile dış dünyayı tanırken kendi benliğini tanımayı ve pekiştirmeyi öğrenir. Özellikle ergenlik döneminde yaşıtlarıyla bir arada bu olmak, kimlik kazanım sürecinin olmazsa olmazıdır. Ergen kendini arkadaşının ona bakışında, tutum ve tavrında bulur. Bunun içindir ki bu dönemde arkadaş ilişkileri anne baba ile olan ilişkilerden çok daha önem kazanır. Spor, sanat etkinlikleri de yine bu dönemde kimlik oluşumunda etkilidir. İşte bir buçuk sene gibi e, evde kalmaları bu sürece sekte vurmuştur. Evdeki bilgisayar, akıllı telefon, sosyal medya araç gereçleriyle ikili ilişkilere kısmen girdikleri varsayılabilir. Ancak bu defa bunun da komplikasyonu olarak ekran, dijital oyun alışkanlıkları, hatta bağımlılığı sorunuyla karşı karşıya kalınmıştır.
İkinci olarak uzaktan eğitimin etkilerine baktığımızda ve klinik örneklerden yola çıkarak öğrenme pratiğinin yetersiz kaldığını söyleyebiliriz. En başta dikkat ve konsantrasyon sorunlarının arttığını, öğrenme, bilgi edinme, başarma motivasyonunun azaldığını hem çocuğun kendi bildirimi hem de ailenin gözlemlerine dayanarak söyleyebiliriz. Ayrıca özellikle ergenlerin, lise eğitiminde olanların gelecekleriyle ilgili umut ve beklentilerinin zedelendiğine de sıklıkla tanık olduk. Üçüncü etkileşim alanı ise ruhsal gelişimdeki etkilerdir. En başta e, sıklıkla evde kalmasının ve az kişiyle ilişki kısıtlanmasının onları depresif, kaygılı, hırçın ya da çekingen olmalarına, özgüven yitimine bağlı başarı düşüklüğüne ittiği görülmüştür. Aile içi e, iletişim ve ilişkilerde de bazı olumsuzlukların, örneğin ebeveyn çocuk ergen inatlaşmaları, aşırı müdahaleler ya da ihmallerin yaşandığı gözlenmiştir. Özellikle ergenlik döneminde e, bu e, müdahaleler kaygı ve davranış bozukluklarını tetiklemiştir. Yine sportif aktivitelerin, örneğin takım oyunlarının durması okul çağı ve ergenlik dönemindekileri olumsuz etkilemiştir. Tüm bunlar sağlıklı gelişimin yanı sıra sosyalleşmeyi, sosyalleşirken çocukların hayatı öğrenmesini, ergenlerin ve kimlik kazanım ve dürtü kontrolü süreçlerini aksatmıştır. Sonuç olarak bu pandemi dönemi çocuklarda gelişmelerini, ruh sağlığını beden sağlığı kadar hatta daha çok tetkik, tehdit etmiştir.